Kalpazan sahtekar bir hoca cezaevinden çıkış yapar. Neyse semtine doğru ilerler. Para yok, cepte bir şey yok falan derken bir mahcubiyet var mahalleye karşı. Neyse eve oturur. Bizim Feridun var. Radyocu. Tabii onda işlerde bir kesatlık, bir sıkıntı falan. Bir aklı o da hep düşüncededir ya, nasıl yapsak, nasıl yapsak falan. Aklına hoca gelir, Kalpazan hoca. Tamam der, beraat etti falan, bunu alalım bir empoze edelim bizim radyoya der. Neyse arar Oflu hocayı. Hocam der ya, buyur bakalım ciğer der, söyle bakalım der. Ya der, ben bir program hazırlasam, bir format yapsam, sen çıkıp radyoda bir iki böyle canlı yayın bağlantısına katılmak ister misin? Katılayım da ne vereceksin sen bana, ne kadar para vereceksin der. Ya işte hocam hallederiz, ya bir adını koyalım bu <laughs> şeyin der. Anlaşırlar falan, hoca hemen tik tak hazırla o zaman stüdyoya geliyorum hemen der. Giyinir, aklanır, paklanır, böyle çiçek gibi girersin. Oturur stüdyoda bir iki müzik eşliğinde falan filan derken bir canlı bağlantı kabul etmek ister. Neyse Şamelek köyünden Hatice Hanım arar. Hocam biz köyde eşek süreruk. Eşeğin semerin kaşı orama değer durur, orası sulanır. Günah var mıdır hocam, abdest almak gerekir mi? Bizim hoca şöyle bir böyle. E tabii ülmü. E tabii ülmü. Ha eşeğin semerin kaşı, ha sikimin başı. <laughs> Bol şans hepinize. Hoşçakalın.